Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peki arkadaşlar, istigaseye geldik. Münada gibidir. Ahkamı ona benziyor. Aslında nidanın aynısıdır da e, farklı bir takım ahkamı var. Onu kısaca konuşacağız. E, istigase yardım dilemek, yardım istemek e, demektir. Burada yardım isteyen kimse var. Mustagis, yardım isteyen. Mustagasun bih, kendisiyle yardım istenen. İşte ey Ali bana yardım et diyorsun mesela. Burada Ali mustagasun bihtir. Ee, ya da ey Ali veliye yardım et diyorsun. Ya da ya lallahi lil muslimin ifadesini kullanıyoruz. E Müslümanlar mustagasun lehtir orada. Mustagasun leh ya kendisi için yardım istenen ya da kendisine karşı yardım istenen. Bana düşmanlarıma karşı yardım et diyorsun. Ya lallahi e, lil adu li aduvi mesela. Ya lallahi li aduvi. Düşmanıma karşı bana yardım et Allah'ım anlamında kullanılabilir. Bakın düşmana karşı ifadesini kullandık orada e, diyoruz. E, işte burada da ya le kavmi ve ya le emsali kavmi. Ey kavmim ve kavmim gibi e, mazlumlara yardımda e, temayüz etmiş insanlar, topluluklar. Ey onlar, li unasin, öyle insanlara karşı bana yardım edin ki, o nasıl insanlar? Utuvuhum fizdiyadi. Gün geçtikçe tekebbürleri, gün geçtikçe e, küstahlıkları, yanlışları, e, haramları artan adamlara karşı bana yardım edin diyorsunuz. Şimdi burada müstegasun leh li eclih diyoruz. E, meksur olur her zaman. Meksur bir lam ile ve meksur olur. Lin nasi, dikkat edin. Şuraya kısaca hemen birkaç ahkamını söylemiş olalım. Görsel olarak belki daha iyi aklınızda kalacaktır. Zaten Katnu'ya da bunu anlattık. Ya lallahi lil muslimine. Şimdi bakın bu meftuh lam ama müstagasun bih, bu bihtir. Müstagasun bih. Bu da lehtir. Bakın meksur oldu. Bu da meksur. Çünkü zaten bunun başında lam var. Mecrur. Harfi cer diyoruz buna. Bu lam nedir? Bu lam da harfi cerdir ama bununla karışmasın diye mensup hale gelmiştir. Bu müstegasun bihe özel bir lamdır zaten. Ve bunun mutaallakı var mı yok mu tartışılmış. Buna zait lam demişler. Zait lam.
Zaitse mutaallakı nedir? Yoktur. Kimisi de hayır harfi cerdi ama bununla karışmasın diye mensup oldu. Dolayısıyla harfi cerse bir mutaallak lazım ona. Ed'u gibi ya da bunun manasına ed'u'dur bunun manası ya da kendisine bizzat taalluk edebilir <coughs> gibi ifadeler kullanmışlar. Burada şunu özellikle söyleyecek. Eğer siz bunu mustagasun bihi ya ile tekrar ederseniz o zaman lam da meftuh olarak mükerrer olur. Ya le kavmi, bakın ya le kavmi, le konuştuk bak koyduk buraya. Le kavmi, ey benim kavmim yardım edin demek. Bu haliyle ey benim kavmim yardım edin. Ve ya le emsali, bakın yine le dedik. Le emsali kavmi, kavmim gibi olanlar, mustazaflara ve mazlumlara yardımda en ön safta duranlar. Bize, bana yardım edin, bize yardım edin ifadesi var burada. Bakın atıf harfi ya ile tekrar edince lam meftuh olarak tekrar etti. Ama eğer bu ya olmasaydı, sadece vavla gelseydi ya le kavmi ve li emsali olacaktı. Li emsali. Bakın ne oldu? Li oldu bu sefer. Bu önemli. Ya mükerrer olursa lam-ı meftuh da mükerrer olur. Ya mükerrer olmazsa sadece atıfla gelirse o zaman lam meftuh mecrura döner. Velev ki müstegasun bih olmuş olsun. Onun için buradaki vav varsa hemen anlıyorsunuz ki bu da müstegasun bih'tir. Kesreye bakmıyorsunuz. Ama yoksa ya le kavmi mesela, hep aynı örneği verelim. Linnasi. Ne oldu? Ya le kavmi linnasi. Vav yok. Vav yoksa kesra olmuş. E zaten bu müstegasun lehtir artık. Bu lehtir. Bu ise bihtir. O zaman ey kavmim şu insanlara karşı bana yardım edin manası çıkıyor buradan. Ya da duruma göre siyaktan anlarız. Ey kavmim şu insanlara yardım edin. Bana değil. Şu insanlara yardım edin. Onlar için yardım istiyorum sizden. Onlar için sizden yardım istiyorum. Ya da kendim için onlara karşı sizden yardım istiyorum. Her halükarda müstegasun bih budur. Müstegasun leh ise budur diyoruz. Ee, bazen müstegasun leh kendim için istiyorum. Onlara karşı olduğu zaman bile lam kimin başındaysa ona müstegasun leh diyoruz. Bana o insanlara karşı yardım edin diyorum. Yardım edin dediğim kimseler müstegasun bih, insanlara karşı dediğim lam eğer onun başındaysa o müstegasun lehtir.
Mecrur lam kimin başındaysa o müstegasun lehtir diyoruz. Meftuh lam kimin başındaysa o da müstegasun bihtir. Bakın vav falan yok. O zaman direkt müstegasun leh dedik zaten. Tamam. Vav varsa veli emsali li oldu ama buna atfettik. Atıf olunca böyledir. Tamam. Peki. Ee, burası böyle. Bununla ilgili bir de ya le kavmi dedik ya. O lama al işte kavmi e, diye bunun sonuna ekle. Sonuna ekleyebiliyorsun. Bunun kavma olur o zaman da duruma göre kavma olur. E, böyle yaparsınız. Mesela e, ya lezeydin mesela ya lezeydin dedin. Bu nedir? Mecrur olacak. Neden? Çünkü bu bak bu cer etti onu. Ya lezeydin ne demek ya lezeydin? Ey Zeyd yardım et demek. Doğru mu? Yardım et nereden çıkıyor? Ey Zeyd'i anladık. Yardım et bu lamdan işte. Tamam. Ey Zeyd münadaydı zaten. Yardım et ifadesini koydunuz. E bu lamı alıp buradan Zeyda yapabilir misiniz? Ya Zeyda, evet. Ya Zeyda da ne demektir? Ey Zeyd yardım et demektir. Tamam mı? Bu nütbeyi de gerçi bir sonraki dersimizde konuşacağız. Nütbede de bu şekilde ifadeler var. Siyak sibaktan anlıyoruz. Bir de nütbe zaten vavla asıl kullanılıyor. Ah Zeyd demektir. O mütefecca min ya da mütefecca aleyh şeklinde olacak. Evet, istigase genel olarak böyledir diye biliriz efendi. Peki oku bakalım. İstigase Sami.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil istigaseti. İzestuğise ismun munaden liyuhallisa min şiddetin ev yu'ina ala def'i meşakkatin hufiza i'raben billami meftuhan farkan beynel müstegaseti bihi vel mustagâsi min ecrihi. Bir şiddetten kurtulmak için veya bir meşakkati def etmek üzere yardım e, olmak için nida edilmiş bir isimden istigase yapıldığı zaman, yardım istenildiği zaman müstagasun bih ve müstagasun min ecrihin arasını ayırmak için bu nida edilmiş olan isim fethalı bir lam ile irab olarak cer olur dedi.
Evet. O liyuhallis lam e, istugiseye mutallık değil mi? Yani yardım istenildiğinde ne için? Kendisini o sıkıntıdan kurtarması için.
Ee, ya da yu'ine kendisine o meşakkati def etme üzerine yardım etmesi için. Peki meftuh bir lam. Niye meftuh? Çünkü mustagasun lehle arasını e, temyiz etmek için. Kema, ke ya şunun gibi.
Ke ya lel murtaza veftah ellâme eydan ma'al
Yanlış atmış bakalım. Bazı nüshalarda lil murtaza doğru değil. Zaten la'yı konuşuyoruz. Lel murtada. Evet.
veftahillâme eydan ma'al mustagâth müstagâti el ma'tufi ala mislihi in kerrarte ya. Eğer ya'yı tekrar edersen misi üzere atfedilmiş olan o istigase ile beraber lamı fethalı yap.
Evet. Zaten tahtada konuştuk. Hemen örneği ver Ömer. Mana ver şiire. Ya le kavmi. Ha bakın veftah ellame ma'al matufi.
E, ya la kavmi
İn kerrarte ya. Ya'yı tekrar edeceksin ve atıf edilecek. O zaman ne olur? Lam-ı meftuh, meftuh olarak o da tekrar eder.
Ya le kavmi ve ya le emsali kavmi li unasin utubuhum fizdiyadi. E, ey kavmim e, ve kavmim gibi böyle yardımsever olan e, kavimler, e, bu e, işte zulümleri ziyade olan zalimlerden beni kurtarın, onlara karşı beni koruyun diye bir manası var.
Evet.
Burada da ya tekerrür ettiği için lam yine meftu olarak geldi hocam.
Güzel. Ve fi siva zalike.
Ve fi siva zalike ve huvel müstegâsu min eclihi vel ma'tufu biduniye bil kesri tiye. Yani bu e, durum dışında, yani e, müstegasu min eclihin lamını veya da işte yasız e, müstegasun bihi tekrar ettiğimizde buradaki lamı kesralı bir şekilde getireceğiz.
Güzel. Yani iki örnek getirecek şimdi. Birincisi el müstegasu min eclihe bir deyin. Diğeri ise vel matufi biduni ya. O da iki deyin. Şimdi birincinin örneği geliyor bakın. Yani müstegas atıfsız sadece ya le kavmi ya da ya lallahi lil müslimine. Lallahi lil müslimine olunca ne oldu? Lil müslimin atıf falan yok burada. Tekrar mekrar da yok zaten. Ve fi siva zalike de diyordur. O zaman müstegas leh olmuş oldu. Ey Allah'ım Müslümanlara yardım et manası çıkıyor. Evet.
E, Tükennefuni e, veşatü fe ez'acuni feyalen nasi lil vaşil
Tekennefenil vuşatu değil mi? Cemi mi aldı?
tüken tükennifu.
Tekennefe e, ha, tuhituni ha. Beni vuşat. E, ha, cemi alınca onu tukennifuni. Mazi diye almıştı sanki şey e, Makasudun Nahviye. Tekennefeni e, tuhi, e, ahatani. Var mı özel bir şey diyen kitabında? Ben tekennefeni diye e, gördüm ama çok net de hatırlamıyorum.
Mana verince ahata diye vermiş bizim kitapta. Yani ahatani. Evet. Yani e, el-vuşat burada fail olmaya uygun. Hem fasıla var hem de zaten cemidir. E, müennes gayri hakikidir yani. Bu cihetle baktığımızda caizdir. Evet. Tekennefenil vuşatu. Bu ispiyoncular ne yaptı? Beni kuşattılar. Fezacuni, beni zorluyorlar.
Biraz fesatçılar anlamında gibi geliyor.
Fesattu da ispiyoncu, fesatçı olur. Olur, o da olur. Evet.
Yani böyle hani e, oğullarını biraz böyle e, hanımından ayrılmaya zorluyorlar. O anlamda ha, aynen hocam.
Babasına, annesine şikayet ediyorlar.
Yani itaat etmem gereken bu fesatçılardan beni kurtarın ey insanlar. Sanki biraz böyle anne babasını şikayet ediyormuş gibi.
Yani işte vuşat başkaları da anne baba da o ispiyonculardan olup ama bu ispiyoncular farklı, itaat edilen ispiyoncu.
Hmm.
Yani beni gelip gammazladılar. Vuşat. Fezacuni, beni zorluyorlar. Feya lennasi, ey insanlar yardım edin. Bakın lam meftuh gelince ey insanlar yardım edin. E, kime karşı? Ha bu anne babama karşı. Veya bu dedikoducu insanlara karşı. Anne babam neden muta dedi onu oradan anlıyoruz. Yani anne babama itaat edilecek bu laf getirenler. E, itaat edilecek kimseler bu laf edenler. Yoksa eğer bu laf edenler, laf çıkaranlar, e, dedikodu yapanlar eğer muta olmasaydı, yani annem babam olmasaydı zaten kulak asmazdım. Kimsiniz siz der. Hiç taraflarına bile bakmazdım. Ciddiye almazdım ama bunlar anne babadır. Muta diyerek ona işaret var. Peki bakın linnasi lil vaşi diye özellikle söylemiş. Orada vav yok. E vav yoksa zaten ya lallahi lil müslimin kalıbı geldi işte. En kolay kalıp. İstigasenin en fazla gelen kalıbı zaten. Birincisi müstagasun bih, ikincisi müstagasun leh diyoruz. Birisi meftuh lam, birisi mecrur lam. Bu tam da gelmiş. Peki devam.
Şimdi muta aşağıda şey demiş ya, karısını boşamasını emreden ana babası.
İşte lil vaşil muta değil mi?
Yani öyle mi oluyor?
Tabi. Öyle dedik. Yani şöyle sanki dedikoducular gelip de onu e, anne babasına <coughs> dediler ki senin bu oğlunun hanımı böyle, oğlun şöyle yapıyor, onu boşasın söyleyin gibi gelip de onu ona ne yaptılar? Ee, şikayet ettiler anne babalarına. Anne babalar da buna inandı, boşayacaksın diye zorluyor. O da diyor ki ey insanlar bana şu anne babama karşı yardım edin. Niye? Karımı boşamamı istiyorlar. Ey muta niye dedi? Anne babadır diye dedi. Tamam mı? Evet. Peki.
E,
Yebkike nain ba'idud dari muğteribun. Evet.
e, yebkike nain ba'idud dari muğteribun. Hocam burada yubkike desek ağlatma anlamında.
Ha, yubki
Yebki ağlamak demek. Bu da lamla kullanılıyor.
Evet, yubki ike okuyalım onu. Ama bükâdan gelecek o. Nasıl mana verdin yubki ike'ye?
Yani seni gurbeti seçmiş uzakta olan bir kişi mi ağlatıyor? Sen onun için mi ağlıyorsun?
Ha, ebkâdan alacağız. E, yubki ike nain ba'idud dari. Evet. Tabii öyle olur ki zaten şey almış, mef mef'ulünü almış değil mi?
Evet.
Nain demek
Uzak olan.
uzak kişi.
Evet.
Ba'idud dar evi uzak olan, kendi uzak olan, muhteribun gurbette yaşayan kişi seni ağlatıyor. Ya lel kühuli ve lişşubbani lil acebi. Evet.
Yani ey orta yaşlı ve genç insanlar, beni bu şaşkınlıktan kurtarın yani bunun yaptığı bu davranıştan.
Evet. Bu ne acayip bir davranıştır. Bu şaşkınlıktan beni hayrete düşüren bu durumdan beni kim kurtaracak? Yaşlılar anlamaz ama en azından şöyle orta yaşlılar ve altındakiler beni kurtarın.
Evet. Burada da şübben.
Peki bu ne?
İrabı ne oluyor?
Muhteribun, nain hep sıfattır onlar.
Ne, ne
Nasıl?
Muhteribun dedik ya hocam.
Ba
Özellikle muhteribin demiş de ben na, naine sıfat.
o şeyden dolayı demiş işte. Naiyun diyor. Muhteribun ama şey, muhteribi diye bende dapt etmiş ama şiirden dolayı öyle geçişte. Yoksa muhteribundur o. Ee, nain zaten şey değil mi o? Yubki'nin faili ya. Onun aslı naiyundu. Ee, naiyundu. Dolayısıyla naiyun ba'idud dari muhteribun. Ba'idud dar o da e, lafzi izafet olduğu için zaten olabilir sıfat. E, muhteribun da zaten nekiradır bunlar. Peki. Velamu mestugisa. Oku bakalım Ahmet.
E, ve lamu mestuhu ise agabet elif. E, bu meftuh olan lamın yerine olmadığı zaman elif gelir. Naip olur ona. E, teli ahirahu izâ vucidet fugidetul lamu. Bu elif olursa, yani elif olursa lam olmaz. Bu da o kendisinden yardım istenilenin sonuna gelir elif.
Evet.
Nahvu ya yezide li amilin neyle izzin ve ginen ba'de fagatin ve hevani. Ey Yezid diyor, bana yardım et şu kişi için. Öyle bir adam ki e, zillet ve fakirlikten sonra kendisine zenginlik ve şeref isteyen kişiden beni kurtar diyor.
Ha, yani kendisine aslında. Kendisi bana ona karşı yardım et değil de ben oyum yani.
He.
Ey Yezid, e, Zillet ve fakr-ı zaruretin e, zirvesini yaşadıktan sonra izzet ve zenginliği uman. Uman bu kişiye yardım et. Uman, amil ne demek? İsteyen, e, değil mi? Arzulayan bu kişiye yardım et. Yani mustagasun leh ne oldu? Li amilin olunca orada bakın me meksur lamdır. Bu neyin deliliydi? Ya le Yezide diyecektik. Lamı aldık, bay sonuna koyduk. Ey Yezid yardım et. Müstagasun bihi odur. Tahtada da gösterdik zaten. Yukarıdaki yubkike nain baiduddar neyin örneğiydi? Ya lel kühili ve liş şubbani. Bakın leş şubban olmadı. Liş şubban oldu.
Ya tekrar.
Ya tekrar etmediği için. Güzel. Peki bu şiirin de şahidini anladıysak eğer e, geçelim. Yani kendisine diyor. Şu adam var ya şu adam. Yani ben. Ey Yezid ben var ya çok zorluklar gördüm. Bütün bu zorluklardan, zilletten, insanların böyle kahrından, gelip beni e, zelil etmelerinden artık bıktım usandım. Bütün hayatında bunları yaşamış bir insan, bunları yaşadıktan sonra senden zenginlik ve bir makam, bir mevki, bir izzet istiyor. Bunu bu adama çok görme, yardım et diyor ve e, böylelikle li amili neyli izzin ifadesini kendisine söylediğini anlayabiliyoruz. Vellamu fukidet.
Vellâmu fukidet hiye kemâ tegaddeme. Az önce geçtiği gibi elif olduğu zaman lam olmuyordu. Fakat la yücedâni bazen de ikisi birlikte olmaz.
Evet, bazen ikisi birlikte olmaz. Şiirden anlaşılıyorsa nesirde çok görülmez. Ama eğer anlaşılıyorsa o görülebilir. İkisi de gider. Ne gibi?
Ela ya kavmi lil acebil lil acebil acibi ve lil gafalati ta'ridu lil eribi. Manası ey kavmim bana yardım edin şu acayip iş için, yani o şey ki hocam usta kişilerin başına gelen o gafillik olayından, bu acayip şeyden bana yardım edin.
Evet. Peki.
O bilgili kişilerin gafilliğine karşı
Yani ey, ey kavmim e, acayip durumlara karşı bana yardım edin derken yani ne demek? Bir olay yaşıyor ya da şu olabilir. E, başımıza büyük olaylar gelecek. Kendinize çeki düzen verin. Yani sabah akşam beni bu şaşkınlıklar, sizin bu vurdum duymazlıklarınız beni şaşırtıp duruyor. Gafletleriniz beni şaşırtıp duruyor. Şu gafletli halinize karşı bana yardım etmez misiniz? Biraz adam olmaz mısınız? Biraz akıllı davranmaz mısınız gibi bir manada olabilir. Bakın ya le kavmiydi ama hasfedilmiş.
lam yok, elif de yok sonra.
Elif de yok, başında lam da yok. Lil acep zaten nedir orada? E şeydir.
Mustafa
Mustagasum lehtir. El acib nedir? Onun sıfatıdır. Velil gafelatta zaten mustagasun lehe atıfla birlikte gelen diğer mustagasun lehlerdir. Ve misluhu
Ve misluhu ey mislul mustagasi fi, fi cemii ahvalihi ismün zü taaccübin ulif. E, müstagas gibidir. Yani kendisine taaccüp yapılan isim de hocam. Yani alışılagelmiş bu kendisinden taaccüp isim.
Evet, yani acep ifadesini müstegasun bih lamıyla kullandığın zaman zaten burada ne dersin? Hemen e, şey yaparsın. E, bu tıpkı istigase manasını yüklersin buna. Evet.
Fi cemii ahvalihinde de hocam o ne gerektiriyorsa o da onu gerektirir.
Ahkamı aynıdır. Ya lel acep. Ya acep dediğin zaman başına lam da koyarsın. Sonuna da lam getirirsin. Lel acebi diye meksur okursun. Dolayısıyla oradaki bütün ahkam burada da geçerlidir.
Nahvu ya lel acebi ey ya acebu e, uhdur fehâzâ vaktuke. Yani ey acayip hazır ol, bu senin vakt, yani vaktin geldi gibi hocam.
İhtar değil mi? Hazır ol. İhtar. Fehâzâ vaktuke.
Vaktin geldi, hazır ol.
Vaktin geldi. E, hazır ol. İşte şu an tam vaktidir. Ey şaşkınlık. Yani şu anda ta, şaşırmanın tam zamanıdır. Hazır ol. Şu anda olacak olaylar, gö- gözünün göreceği şeyler şimdi tam seni şaşırtacak zamandır. Hazır ol. Kendisine diyor aslında.
Yani sadece acep lafzı için mi geçerli hocam bu? Zü taaccüp dediği, yoksa başka şeyler için?
Yok, taaccüp manası sen e, ne yapıyorsun? Bununla yüklüyorsun işte. Buna ver, verebiliyorsun. Yani nasıl ki bir e, yani kendisinden taaccüp edilecek bir işi sen müstegasun bih yerine getirip koyabiliyorsun demektir.
Çünkü ben şey Delil Salih'te şey örneği veriyorum. Ya le cemalel mekani örneği veriyordu.
Ya
Le cemalel mekani.
le cemalil mekan ne diyor yani orada?
Yani ne kadar güzel bir yer burası gibi böyle işte acayip biliyor oradaki taaccübünü ifade
Ha tabii. Yani işte burada ya e, lel acep dediği zaman e, yardım et ifadesini kullanmadık. Mutlak olarak taaccüp manası kullandık ya. Onun için burada o zu taaccübün dediği zaten e, orada istigasenin ahkamı var da e, onu niye söyledi özellikle? Manası yok. Şaşkınlığı ifade için sen böyle bir ifade kullanabilirsin. Yani istigase lamını kullansan bile orada şaşkınlık vardır. Evet. Peki. Burada kaldık. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah ve etûbü ileyh.